İyi akşamlar sevgili EtvKayseri izleyenleri ve 93.6 Erciyes FM dinleyenleri. Mübarek Ramazan, mübarek Kurban Bayramınız kutlu olsun. Bir bayram akşamında Sportif Ekstra programında sizlerle beraberiz. Bugün günlerden sportif günü değil. Niye beraberiz? Önemli gelişmeler var. Birbirinden önemli transfer gelişmeleri var Kayserispor için. Değerli Kayserispor taraftarlarında bizi izlediğini, merakla beklediklerini biliyorum. Çünkü Salı akşamı burada sevgili Ferhat Yağmur'la beraber yaptığımız programda iki transfer açıklayacaktım ama isimlerinin netleşene kadar gizli kalması istenmişti, ricası vardı. Bunu açıklayamamıştık ama bugün netleşti. Ben de bu heyecanı, bu güzel haberi sizlerle paylaşmak adına ETV stüdyosuna inerek canlı yayında karşınıza geçtim değerli EtvKayseri izleyenleri ve Erciyes FM dinleyenleri. Mübarek Kurban Bayramı akşamından yeniden iyi akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. Sportif Ekstra'da birbirinden önemli konularımız var. Sizler de WhatsApp hattımızdan bize ulaşarak, tarafıma ulaşarak sorularınızı, görüşlerinizi ifade edebilirsiniz. Evet, sevgili Rejiden önce rica ediyorum. Öncelikle bir Kayserispor'da gelenler gidenler kimler bugüne kadar? Bunları bir ekrana getirelim, hafızalarımızı bir tazeleyelim değerli izleyenler. Evet, ben de hemen önümden açıyorum. Kayserispor'da gelenler gidenleri. Sevgili Reji de arkadaşımız da ekrana yansıtacaktır, yayına verecektir. Evet, Kayserispor'da gelenler biliyorsunuz Emrah Başsan, Onur Bulut, Gökhan Sazdağı, İbrahim Akdağ, Bilal Bayazıt, Macit Hüseyin'i, Lionel Karol idi. Gidenler kimlerdi? Wilfred Kanga, Pedro Henrique, Aaron Lennon, Deniz Alibek, Christian Sapunaru ve Besart Sabovic idi. Yani 2, 4, 6, 7 gelen, 6 giden vardı. Tabii gitmesi muhtemel olan isimler var. Bunlar kimler hemen sizlere aktarıyorum. Kevin Lucassen, forvet, geçen sezon Kayserispor'un istediği verimi alamadığı futbolcu. Harrison Manzala yine aynı şekilde hayal kırıklığı uğratan bir futbolcu. Diğeri de Yav Aka, henüz Kayserispor'un lisanslı futbolcusu. Bu üç futbolcuya da yer bulabilirse Kayserispor bir şekilde göndermenin yolunu arıyor. Diğer taraftan Kayserispor'un artık yıldızı diyebiliriz. Sevgili kardeşimiz kaleci Doğan Alemdar'ın transferi hala gündemde. Emre Demir'in transferi hala gündemde. Bunlar da bitmiş değil.
Umarım bunlar da Kayserispor adına olumlu noktalanır. Evet değerli izleyenler, sevgili dinleyenler, gelelim Kayserispor'un transferine. Kayserispor bir forvet, yerli bir forvetle anlaşmaya vardı. Sevgili hem yayına hem arkaya o ilk görüntümüzü verelim. Evet, bu ismi canlı yayında sizlerle paylaşıyorum, açıklıyorum. Kayserispor'un yeni transferi Mustafa Pektemek. Mustafa Pektemek Kayserispor'da değerli izleyenler. Bunu da hemen ifade etmiş olayım sizlere. Mustafa Pektemek Kayserispor'da önümüzdeki sezon forma giyecek. Peki Mustafa Pektemek kimdir? Hemen arkamdaki ekrana da yansıtalım arkadaşlar. 32 yaşında bir futbolcu. 1.82 santim boyunda Mustafa Pektemek. Geçen sezon Alanyaspor'da forma giydi. 35 Süper Lig maçına çıktı. 7 gol 1 asisti var. 4 Türkiye Kupası maçında oynadı. 2 golü var. Yani toplam 39 müsabakada 9 golü olan bir futbolcu Mustafa Pektemek. Geçtiğimiz sezonlarda ne yaptı şu ana kadar Mustafa Pektemek? Kulüp kariyerinde 386 müsabakaya çıkarken 84 gol attı, 39 sarı kartı var ve bir kırmızı kartı var. Biliyorsunuz Mustafa Pektemek Beşiktaş'ta isim yaptı. Oynadığı takımlar Sakaryaspor, Gençler Birliği, Beşiktaş, sonrasında Başakşehir macerası var, Kasımpaşa macerası var. Biraz önce de bahsettim. Geçen sezonda Alanyaspor'da forma giydi Mustafa Pektemek. Sözleşmesi sona eren bir futbolcuydu. Kayserispor bu futbolcuyu bonservis ödemeden kadrosuna kattı. Yani 32 yaşında bir forvetimiz daha oldu. Geçen sezonki Kevin Lucassen performansını gördüğümüz zaman Mustafa Pektemek'in bu kadroda iş yapacağını düşünebiliriz tabii kağıt üzerinde. Yani geçen sezon oynadığı 40 haftalık süreçte 35 maça çıkmış, 7 gol attı. Tabii Alanyaspor kadrosu biraz daha yani geniş bir kadro olduğu için Mustafa Pektemek bu noktada belki tam istenilen performansı göstermemiş olabilir. Zaten öncesinde yine bir Kasımpaşa macerası vardı. 16 müsabaka 3 gol. Yani pek istenen verimi gösterememişti ama her futbolcunun bir ikinci baharı vardır. Umarım bu da Mustafa Pektemek'in Kayserispor noktasında çıkışı olacağını düşünüyorum, umuyorum.
Sevgili izleyenler, ikinci bir ismi açıklayacağım ama biraz da tabii işi tatlandıralım değil mi? Bu arada yerli futbolcularımızdan, daha doğrusu eldeki futbolculardan bilgiler verelim. Evet, Kayserispor'da kalacak mı, gidecek mi tartışmaları vardı. En yüksek maaşı alıyor, ne oynuyor ki, neden böyle geliyordu, gidiyordu, estek, kerestek noktasında Bernard Mensah Kayserispor'da kalacak mı, gidecek mi? Atletico Madrid'den bilmem kaç milyon euroya alındı. Burada istenilen verimi veremedi. Aklıma İstanbul'da dedi, yurt dışı dedi, oraya dedi, burası dedi. Geçen sezon Beşiktaş'a Bernard Mensah'ı kiralık olarak vermişti Kayserispor. Esasında satın alma opsiyonu vardı ama Beşiktaş bu opsiyonunu kullanmadı. Faruk Mensah'ın da geçen sezon, yani futbol noktasında hazırladığımız görselde ekrana verirse Bernard Mensah 94 doğumlu, 26 yaşında bir futbolcumuz. Orta saha oynuyor, Gana milli takımında oynuyor. Kayserispor'da 2 sezon forma giydi. 54 maçı var. Toplamda 9 golü, 14 sarı, 3 kırmızısı var. Orta sahada savaşçı bir futbolcu. Beşiktaş'ta ise geçen sezon ne yaptı? Hemen buna bakalım. Süper Lig'de 31 maç, 4 gol, 1 asist, 4 sarısı vardı Mensah'ın. Ve Türkiye Kupası'nda 2 Şampiyonlar Ligi, 1 UEFA Avrupa Ligi'nde de bir maça çıktı Beşiktaş forması ile. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın ve Başkan Ahmet Nur Çebi yeni sezonda Mensah'ı kadroda düşünmeyince Mensah tekrardan Kayseri'ye geldi. Acaba gidecek mi, kalacak mı? Yüksek maaş oydu buydu derken Sayın Başkan Berna Gözbaş ile yaptığı görüşme sonrasında kendisine sunulan yeni teklifi kabul etti ekonomik noktada ve Kayserispor Teknik Heyeti yönetimi de Mensah'ın önümüzdeki sezonda Kayserispor'da kalmasına karar verdi. Yani Bernard Mensah 2021-2022 futbol sezonunda da Kayserispor'da kalacak değerli izleyenler. Hemen bunun da bilgisini sizinle paylaşmış olalım. Evet, Bernard Mensah önümüzdeki sezonda Kayserispor'da, bunun da sevgili reji altyapısı olarak verelim değerli izleyenlerimiz de bunu görsünler. Evet, Mustafa Pektemek transferini açıkladık. Mustafa Pektemek Kayserispor'a hayırlı uğurlu olsun. Bernard Mensah da Kayserispor'da önümüzdeki sezon yine izleyeceğiz. Evet, taraftarın en çok merak ettiği, günlerdir konuştuğu, herkesin bana sorduğu soruya gelelim. Carlos Mane Kayserispor'a geliyor mu? Belki de Kayserispor'un en önemli transferlerinden birisi olacak Carlos Mane. Kimdir bu Carlos Mane? Evet, herkesin o meşhur görüntüsünü izlediği Carlos Mane acaba Kayserispor'da olacak mı? Sevgili izleyenler, değerli Kayserispor taraftarları, Carlos Mane ile ilgili artık o büyük düğüm belki de 2-3 saat içerisinde çözülecek. Carlos Mane kimdir? Gelin böyle bir bakalım.
1994 doğumlu 26 yaşında bir futbolcu. Portekizli, Lizbon'da doğmuş Carlos Mane. Sağ ve sol kanatta oynuyor. 1.72 santim boyunda ve geçen sezon Rio Ave, Portekiz'in Rio Ave takımında forma giydi. 32 Premier, yani Portekiz Premier maçında 6 gol 2 asisti var. 3 Avrupa Ligi maçına çıktı, 1 asisti var. 3 Portekiz Kupası maçına çıktı. Yani 40 maçta 6 gol, 3 asist ve 3030 dakika sahada kalmışlığı var. Daha önce Sporting Lisbon, Stuttgart, Union Berlin takımlarında oynadı. 206 resmi maça çıkarken 27 gol attı. Yani Carlos Mane eğer Kayserispor'a kazandırılabilirse, Carlos Mane kendisine sunulan teklifi kabul eder de birkaç gün içerisinde Kayseri'ye gelirse gerçekten büyük bir transfer olacak. Sayın Başkan ve Sportif Direktör Ali Naibi Carlos Manuel Mane transferi titizlikle sürdürülüyor. Açıkçası Carlos Mane'nin de Kayserispor'a gelme ihtimali yüksek ama olmama ihtimali de var. Ama şahsi olarak söyleyeyim, yaptığım görüşmelerde edindiğim bilgilere göre Carlos Mane'nin Kayseri'ye gelme ihtimali %60 diyelim. Sevgili Kayserispor taraftarları, Carlos Mane de umarım Kayserispor'umuza hayırlı uğurlu olur. Değerli ETV izleyenleri ve 93.6 Erciyes FM dinleyenleri, ortak yayında birbirinden önemli transfer haberlerini sizlere iletiyoruz. Evet. Verelim mi sevgili Faruk gecenin son transfer haberini? Hazırsak eğer, bunda değerli izleyenlerimizle buluşturalım. Bir milli futbolcu. Orta saha oynuyor ve yaşı 27. 200 maça çıktı. 18 golü var. 30 sarı kartı var. 2 de kırmızı kartı var. Açıklayalım gitsin. Ali Karimi Kayserispor'a hayırlı olsun. Ali Karimi İranlı futbolcu, İsfahan doğumlu İran milli takımının futbolcusu Ali Karimi Kayserispor'da değerli izleyenler önümüzdeki sezon için. Hemen Ali Karimi kim? Bakalım bir. Hemen değerlendirmemizi yapalım. 11 Şubat 1994 doğumlu, 27 yaşında futbolcu, 1.86 boyunda, orta saha oynuyor. 200 maça çıktı, 18 golü var. Daha önce İran'ın Sepahan, sonrasında Dinamo Zagreb, Lokomotiv Zagreb, sonra yine İran'ın Estekhal takımlarında forma giydi. Sonra Katar'a transfer oldu. Geçen sezonda Al Duhail takımında forma giydi. Al Duhail takımında 16 maça çıkarken bir asisti var. 6 Şampiyonlar Ligi maçı var. 3 Katar Emir Kupası maçı var ve 2 de Katar Kupası maçı var.
Ali Karimi de Kayserispor'a hayırlı uğurlu olsun diyelim. Orta sahada Mensah ile beraber Kayserispor'un formasını terletecek, yükünü alacak futbolcular. Evet, değerli izleyenler, şöyle bakıyorum kimleri açıkladık. Mustafa Pektemek forvet Kayserispor'a hayırlı uğurlu olsun. Bernard Mensah Kayserispor'da kalıyor, hayırlı uğurlu olsun. Ali Karimi Kayserispor'a kazandırıldı. İran milli takım futbolcusu, hayırlı uğurlu olsun. Carlos Mane de büyük olasılıkla bu gece veya yarın sabah saatlerinde belli olacak. Evet, sevgili ETV izleyenleri ve 93.6 Erciyes FM dinleyenleri, Salı günü bu stüdyoda Kayserispor'un iki transferini açıklayacağımı ifade etmiştim. Herkesten önce bizden duyacağınızı ifade etmiştim. Ama o günün şartlarında, o dakikalarda lütfen bunları açıklamayalım. Önümüzdeki günlerde netleşsin de açıklayalım denmişti. Bakın bayramın bugün Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma dördüncü gün değil mi arkadaşlar? Dördüncü günü akşamında bunu, bugün dördüncü günüm, üçüncü gün pardon, hemen düzeltelim. Perşembe mi bugün günlerden? Günler o kadar çabuk akıyor ki perşembemiz, cumamız, gecemiz, gündüzümüz. Ah Kayserispor. Artık Avrupa kupalarında görelim bakın, gecemiz, gündüzümüzü karıştırıp hale geldik. Transfer haberlerini takip ederken bayram günü akşamında sizlere transferleri sıcağı sıcağına aktarabilmek adına hemen ekran karşısına geçtik. Evet, Kevin Lucassen'i, Harrison Manzala'yı, Yav Akah'ı gönderebilmek adına uğraşıyoruz. Önümde hemen tabletten bakayım WhatsApp'tan gelen sorulara. Abi Doğan Alemdar transferi bitti deniyor. Ne diyorsun? Evet. Biraz önce açıklamıştım. Doğan Alemdar ve Emre Demir transferleri olma ihtimalleri hala yüksekliğini koruyor. Belki birkaç gün daha sürecek ama büyük olasılıkla Doğan'la Emre Demir önümüzdeki sezon Kayserispor'da olmayacaklar. Şöyle olmayacaklar. İstenilen şu, tamam biz Doğan'ı size satalım ama bir sene daha bizde kalsın. Ha yok, çok diretilirse zaten yeni transferimiz bu noktada gelenler gidenler noktasında Kayserispor'un Bilal Bayazıt isimli bir kaleciyi Bundesliga 2'den yaptığı transferi ifade etmiştik. Bu da yani eğer Doğan Alemdar giderse belli olan şu ki şu an itibariyle Lung birinci kaleci, Bilal Beyazıt ikinci kaleci, Abdülkadir de üçüncü kaleci olacak Kayserispor'da. Abi Onur Bulut'un performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, sadece Onur Bulut'u Samsunspor maçında izleyebildik değerli izleyenler. Açıkçası yani o kadar sürede de çok da bir Onur Bulut'muş diyemedik. Evet, öyle söyleyelim.
Evet, Mensah'ın gitmemesi iyi olmuş diyen arkadaşımız var. Mustafa Pektemek noktasında birçok mesaj geliyor. İyi söyleyen de var, kötü söyleyen de var. Yani esasında değerli izleyenler, sevgili Kayserispor taraftarları, futbolcunun yaşından ziyade ne vereceği önemli. 32 yaşı da açıkçası artık günümüz futbolunda da yaş olarak büyük değil. Bunu da ifade edelim. Evet, Lucas Sen, Harrison Manzala ve Aka için bilet kesilmiş noktasında ama henüz hala kadroda yer alıyorlar. Ve kulüp bulduğu zaman gönderilecekler arasında. Gustavo Campagnaro'nun belirsizliği sürüyor değerli arkadaşlar. Sorularınızı bir yandan da yanıtlayayım. Evet. Lionel Carol'ün yanına Lionel Carol sol tarafta kalacak. Evet, iyi bir transfer olduğunu ben de düşünüyorum. Şöyle giden gelenleri yine bir açıklayayım değerli arkadaşlar. Emrah Başsan, İbrahim Akdağ, Onur Bulut, Gökhan Sazdağı, Macit Hüseyin'i, Lionel Carol, Bilal Beyazıt. Gidenler kimlerdi? Wilfred Kanga, Pedro Henrique, Aaron Lennon, Deniz Alibek, Christian Sapunaru ve Besart Sabovic. Evet, son transferleri bir kez daha sevgili izleyenler, değerli dinleyenler size aksettirip Sportif Ekstra'yı burada noktalayacağım. Evet, Mustafa Pektemek forvet, Alanyaspor'da geçen sezon forma giydi. Sözleşmesi sona ermişti Mustafa Pektemek. Önümüzdeki sezonda Kayserispor'da olacak. Mustafa Pektemek ile bugün her konuda anlaşma sağlandı. 1-2 gün içerisinde Mustafa Pektemek Kayseri'ye gelip takıma katılacak. Bir. İkincisi Carlos Mane transferi gece netleşecek veya sabaha karşı artık Mane açıkçası biraz ailevi sebeplerden ötürü Türkiye'ye pek yaklaşmıyordu. Bu noktada ciddi bir beklenti var Kayserispor noktasında. Diğeri de Ali Karimi, İran milli futbolcu, orta sahada oynuyor. Ali Karimi de Kayserispor'a hayırlı olsun. Ha, var mı başka bir isim? Bir isim daha var değerli izleyenler. Kayserispor forvetine olma ihtimali yüksek ama şu gün itibariyle değil. Yani kadroda sayısal olarak bir azalmaya gidilmesi gerekiyor. Ekonomik noktasında ayarlamalar yapılması gerekiyor. Bakın, bazı transferler günlerce sürebiliyor. Mustafa Pektemek Kayserispor'un bugün gündeminde olan bir isim değil. Belki de 5 gündür, 6 gündür gündemde. Yani herkes elbet doğru Carlos Mane transferinin peşinde. Herkes Carlos Mane'yi konuşurken bakın biz ne diyoruz? Mustafa Pektemek oldu, Ali Karimi bitti. Nokta.
Yani dedi ki, demiş ki, gidiyor ki, geliyor ki yok. Nokta atış. Ne olduğunu ne bittiğini ifade ediyoruz değerli arkadaşlar. Yani bittiği zaman söylemek gerçekten ne diyelim kaymaklı kadayıf gibi oluyor. Neticesinde Kayserispor'un menfaati neredeyse orada olmakta fayda var. Biz bunu 2-3 gün önce açıklamış olsaydık belki de Mustafa Pektemek transferi veya Ali Karimi transferi bugün farklı noktalara gelmiş olabilirdi. Kayserispor daha belki de pahalıya alacaktı veya da bu futbolcular başka kulüpleri tercih edecekti. Neticede Kayserispor'un menfaati noktasında biz durduk, bekledik. İş bitince bakın hemen apar topar ekrana karşısına geçtik. Bayramı, günleri şaşırmamıza rağmen hemen sizlere bunları aksettirelim istedik değerli izleyenler, sevgili dinleyenler. Evet. Sportif Ekstra'da son olarak yine tekrar açıklıyorum. Carlos Mane transferi gece noktalanacak, belki de yarın noktalanacak. Olumlu veya olumsuz ama şahsi kanaatim %60 noktasında Kayserispor'da. Mustafa Pektemek forvetimiz, Kayserispor'a hayırlı olsun dedik. 32 yaşında bir forvet ve Ali Karimi İran milli futbolcusu. Hatta oynadığı dönemde de İran milli takımının kaptanıydı. Ali Karimi önümüzdeki sezon için Kayserispor'da forma giyecek. Bernard Mensah da takımda kalan diğer bir futbolcumuz. Yani Mensah'tan geçen sene yararlanamadık. Bir önceki sene kafası karışık olduğu için yararlanamadık. Bu sene de Mensah'ı da yeni transfer olarak görebiliriz. Zaten Samsunspor maçına baktığımız zaman da diri olan, iri olan, istekli olan bir Mensah'ı da gördük. Umarım bunu da lig maçlarına da yansıtır değerli kanalı futbolcu diyelim. Sevgili ETV izleyenleri, sevgili 93.6 Erciyes FM dinleyenleri, mübarek Kurban Bayramı akşamında huzurlarınızdan ayrılırken ne diyelim? Allah muhabbetimizi artırsın, Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Bol Kayserisporlu günler diliyorum. İyi akşamlar.